Şok Barış Alper Yılmaz'la tam barış sağlanamadı, öyle ki Okan Buruk, Gürcistan maçında kırmızı kart gördüğü için cuma akşamı aradı ama ulaşamadı. Bir iddiaya göre Barış Alper telefonu görmedi. Geriye döndüğünde de saat geçti. Bu sefer de Okan Buruk telefon açmadı. Bir başka iddiaya göre Barış, Buruk'un telefonunu görmesine rağmen açmadı. Buruk da aynısını yaptı, mutsuzluk takıma yansır korkusu, Neom SC dedikodularının çıktığı dönemde Barış Alper Yılmaz idmanlara alınmadı. O dönemde milli oyuncunun idmanlara çıkmak istemediği konuşuluyordu. Ancak durum tam tersiydi. Okan Buruk, Barış Alper'i mutsuzluğu takıma yansır diye dışarıda bırakmayı tercih etti. Milli oyuncu da bunun üzerine maçlara çıkmayı reddetti, Şampiyonlar Ligi için tuttu. Barış Alper bugün izinli, yarın Galatasaray'da idmana çıkacak. Okan Buruk'un, her insan hata yapabilir sözlerini Barış Alper Yılmaz kabul etmiyor. Hata yapmadığını savunuyor. Kendisine verilen sözlerin tutulmasını istiyor. Okan Buruk sahip çıkacak, Şampiyonlar Ligi oynuyoruz. İddialıyız. Seni kadroda tutacağız diyerek Barış Alper'i kadroda tutan Buruk, geldiğinde oyuncusuna sahip çıkmak amacında.